Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynayacağız. Şu anda benim PK XD hesabım bu. Görüyorsunuz. Bakın şu anda şu renkli olan işte. Ortadaki benim. Bu şekilde. Şimdi size petlerimi göstereceğim. Bir sürü petim var. İki tane rakunum var. Bir tane köpek, bir tane kahverengi kedi. Bir tane yaban domuzu, bir tane at, kış köpeği, baykuş ve şahin kar baykuşu ve gülümseyen kedim var. Sesimden anlamışsınızdır. Birazcık grip oldum. Şimdi bazı kişilerle pet takası yapmaya çalışacağım. Yani evet, birisiyle iletişime geçtim. Şimdi elimde olan bütün eşyalarımı, yani bütün petlerimi koyacağım buraya. O da bana bir şeyler koyacak. Evet, diyor ki hangi sadık dost istiyorsun demiş. Diyeceğim ki ben de ona ekmek kedi. Şimdi ben ona kart seçtireceğim. Çünkü ekmek kediye bunların hepsini veremem. Hayır. Çıktı. Başka nereye ne yapabiliriz sizce? Arkadaşlar ben bunu belki bir yani ben PK XD oyununu devamlı olarak yapabilirim belki. Ama belki yani pek emin değilim. Hesabıma girmek isteyenler, hesabımın adı bu. Cmr 812290. İsteyenler istek atabilir.
Arkadaşlar muhtemelen saat şu anda kaç, bir dakika. Saat şu anda 8. Ben işte 8 gibi video atabilirim, yani 8 gibi çevrim içi olabilirim. Çünkü hem okul hem de dershanem var. Dershaneden zaten saat 7'de çıktığım için size yani PKXD'ye saat 8 gibi gireceğim. O yüzden yani istek attığınızda kabul edebilirim ama size kalmış, yani ben zorlamıyorum sizi. Bakın bir tane tavşan buldum. Tavşanı götürelim. Ama tabii ki de yakalayabilirsek. Yakaladık. Çok tatlı değil mi ya bu tavşanlar? Ben bu tavşanlardan almak istiyorum ama param yok yani o kadar. Şuraya götürelim. 2 oldu. Günlük görev de yapabiliriz. Toplayalım bunları. 2 elmas aldım. Bir tane daha 2 elmas alacağım. Meyve görevini 35 saniye kısa sürede tamamla. Saçını boya demiş. Kış oyuncunun evini ziyaret et. Saç boyamayı yapacağım bir. Ama ilk önce saçlarımı boyayacağım. Arkadaşlar bu arada konu buldukça video atmaya çalışacağım. Boyayalım bakalım saçlarımızı. Eğer o bizim saçlarımızı bu şekilde kullanmamızı istiyorsa güzel bir renge boyamam gerekiyor. Aa, bu da güzelmiş. Bu da güzel. Bunu alalım. Aldık. Şimdi buradan görevimize girelim. Saçını boya. Boyadık. Çıkalım bakalım buradan. Saç boyama görevini tamamladık. Aa, her neyse.
Şunu iptal edelim. Ha, galiba 3 kez boyayacağız. 3 tane saç modeli alacağız. Böyle altın renkleri falan da alabilirim. Altın renkleri bana pek güzel gelmiyor ya. Şu nasılmış? Bak bu da güzel. Bu nasıl? Bu da güzel. Bunu alalım. Satın aldık. Bir daha alacağız. 3 olması için. Şuradan saç stilini de değiştirmek istiyorum artık. Sıkıldım yani bundan. Bu hayır, bu olmaz. Neyse biz bir saçlarımızı şey yapalım o zaman. Neredeydi? Ha. Biz bu boyayı da alalım. Bakalım. Son bir kerecik daha boyasak tamamlayacağız. Boyayalım bakalım saçımızı. Efendim. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bu yeşili alacağım. Sonrasında bunu toplayacağım. Arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Son olarak size kıyafetlerimi göstereceğim. Bu şekilde ve de bu şekilde. Eğer istek atarsanız beni bu modellerde görebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.